Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün gençler sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün gençler bildiğiniz gibi son zamanlarda çok popüler olan bir oyun Among Us. Bugün sizlerle onu Minecraft'ta yapacağız. Evet. Şimdi burada görüyorsunuz böyle bir karakter. Bunu buraya hapsettim. Çünkü çok saldırgan. Kaçmaya çalışıyor, bana saldırmaya çalışıyor ve görüyorsunuz bana bakıyor sürekli. Yani burayı açsam, e, Game Mode'a geçsem bizi burada parçalayacak. E, bu tür videoların devamını kaçırmamak için gençler videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Güzel videolar gelecek. E, ben olsam kaçırmazdım. Burada gördüğünüz gibi yumurtalarımız var. Renk renk Among Us'larımız, katillerimiz burada. E, aslında bunların hepsi aynı ama renkleri farklı. Yine saldırıyorlar tabii ki bize. Şimdi sizlerle onu deneyeceğiz. Ve elimizde de bir tane kılıç var. Among Us Knife. Among Us'ın e, kendi kılıcı. Kendi kılıçlarıyla bugün bunları vuracağız. E, ama test edeceğiz hangisi daha güçlü diye. E, şimdi burada gördüğünüz gibi bu var. Şimdi ben bunu açıyorum buradan. Şunu açayım bir. Şuradan da açayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Tipi bu. Şöyle vuruyorum. iki. Şöyle hemen ölüyor. Öldüğü zaman da içinden bize böyle şeyler çıkıyor. Çürük eti çıkıyor. Bir de Among Us Body Green. Evet. Bedeni çıkıyor. Cesedi. Şimdi bunlarla işimiz yok. Şunları bir alalım, değil mi? Renk renk Among Us'larımız var. Bunları şimdi çağırıyoruz gençler. Görüyorsunuz yeşil. Şu var. Kırmızı var. Orange. Gördüğünüz gibi hareket ediyorlar bu arada. Ve bu dellendi şu anda. Bize bakıyor. Yani Game Mode'a geçsem şu an beni parçalarlar. Ve geçeceğim de. O hatayı yapacağım. Geçeceğim. Bakın bakın bakın. Görüyorsunuz değil mi? Küçük şeytanlar bunlar. Bunlar çok tehlikeli gerçekten. Bayağı bir doğurdum. Abarttım hatta yani, değil mi? Biraz da kırmızı. Kırmızı az oldu. Kırmızı kat. Abi portakal rengi kat bunları. Çok güzel. Gördüğünüz gibi şöyle yukarıdan bakınca gerçekten komik görünüyorlar bir yandan da. Şimdi gençler ne yapacağım biliyor musunuz? Böyle kendime hemen yüksek bir yer yaptım çitlerden. Çünkü aşağıda Game Mode sıfır çekmeye korkuyorum. Şimdi ben bu Game Mode sıfır çektiğimde ne olacak biliyor musunuz? Bunlar tamamen bana odaklanıyor. Gördüğünüz gibi bakın bakın bakın. Hepsi geliyor ya. Bakın bu mağaraya düşmüş. O fırsat olsa o gelecek. Aha. Abi yanıma geliyorlar. Tırmanıyorlar bunlar sanki. Yok, gelemiyorlar. Gelemezsiniz. Ama tırmanmaya çalışıyorlar yani. O kadar gözleri dönmüş. Şimdi ben bunlar içine atlarsam ne olur biliyor musunuz? Paramparça ederler beni. Deneyelim mi? Hemen deneyelim. Hemen deneyelim abi. Abi öleceğim. Lütfen lütfen. Abi son anda geçtim. Son anda geçtim. Bunlar paramparça ediyor beni. Yani bunlarla savaşmanın tek bir yolu var. Ne biliyor musunuz? Ee, havada kararda hemen şey çekeceğim. Ee, neydi o? Time set day aynen. Lan tek mi buldunuz lan beni? Game Mode sıfır abi. Gelin. Gelin lan, buradayım. Ne oldu? Aa, çekemem ki Game Mode sıfır. Ben de şaşırdım. Niye saldırmıyorlar? Gelin. Ya abi. Ençli. Hadi şimdi öldürebilecek misiniz beni? Diyormuşum ve hemen ölürmüşüm. Çünkü gerçekten çok saldırı güçleri çok fazla.
Hop indim abi. Ölümüne savaş ya. Ölümüne savaş. Gördüğünüz gibi vuruyorlar ama tabi ençli olduğu için pek canımı götüremiyorlar. Ama etkisi gittiği zaman hemen parçalıyorlar beni. Abi korkuyorum. Kaç. Bunlarda kaçış da yok. Nereye kaçacağım yani? Ben bunları öldüremem. Bunlara ben işkence yapacağım. Nasıl bir işkence? Lav işkencesi olabilir. T N T olabilir. Bunlarla baş edemiyorum tabii ki. Yani bunları öldürmeniz çok zor. Tam bir düşman. Alın size düşman yani. Bu arada kılıçların gücünü test edecektim. Onu unuttum. Bir tane kurban seçelim. Kurban yeşil. Ee, şimdi buna kaç vuruşta öldüreceğiz? Onu test etmek istiyorum. Bu mu daha güçlü yoksa bunların kılıcı mı? Neyse şunu öldürelim. O kaçtı. bir, iki, evet. iki vuruşta Diamond kılıçla öldü. Belki de canını götürmüşümdür onlara saldırırken. Başka bir tane deneyelim bir dakika. Bunu deneyeyim. bir, iki, bir, iki, üç. Evet, üç vuruş. Daha demin kere gördüğünüz gibi saldırmıştım bu kılıçla. Ee, başka bir tane doğralım hatta şey olsun diye. Ee, kesin anlaşılsın diye. Şimdi bununla vuralım. bir, iki. iki vuruşla öldü. Diamond kılıçla üç vuruşta öldü. Evet, demek ki şu an oyunun en güçlü kılıcı Among Us Knife. Bunların kılıcı demek ki en güçlü kılıçmış. Bunu öğrenmiş olduk. Evet, birazcık daha küçük bu veletlerden buraya doldurdum ve ne yapacağım biliyor musunuz? Evet, onu yapacağım. Yapacağım onu. Siz misiniz bana artistlik yapan? Siz yaptınız değil mi bana artistlik? Doğru abi. Ben sizden bu hıncımı alacağım yani. Hiç kaçarınız yok. Hatta şöyle bir şeyler yap. Çok güzel. Şimdi ölmek istiyor musunuz? Ölmek isteyenler bu tarafa alalım. Hatta bunlara ben bir tuzak kurayım. Nasıl bir tuzak? Hemen göstereyim size. Hepsi buraya gelsin diye. Gelin. Gelin abi. Gelin. Topla gel. Gel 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 gel. Bakın buradayım. Bakın hadi bak T N T attım size. Hadi gelin. Hepiniz buradasınız değil mi? Hepiniz buradasınız. Siz bana artistlik yapmadınız mı demin? Bence yaptınız. Bana öyle geldi. Hemen Game Mode bire bastığım gibi şartele basıyorum. Ve buradan uzaklaşıyorum. Ne oldu şimdi? Ve ne oldu? Oyun çöktü. Ne oldu lan? Ne oldu? Güç bende. Hiçbir şey yapamazsınız. Güç bende. Çünkü bunlara geçen normal saldırırsak hiçbir şansımız yok. Gerçekten hiçbir şansımız yok. İçlerinden de böyle şeyler çıkıyor. Bu neydi? Bot. Aynen bot. Botu düşünün. Aslında texture pack'te nasıl ayarlamışlarsa. Bu arada texture pack'i kurmanız gerekiyor. Abi bunlara işkence yapayım dedim. Bunlar lavda yanmıyormuş. Bakar mısınız? Lavda yanmıyor şu an. İnanamıyorum. Evet. Bunları öldürmenin birkaç çaresi var. Gördüğünüz gibi ya T N T ile saldıracaksınız. Lavla saldırmaya çalıştım. Bunlar yanmıyor. Gördüğünüz gibi. İnanılır gibi değil. Yani bunlarla ben baş edemiyorum. Şu an korkmaya başladım. Evet. Paranormal olaylar. Evet gençler, modumuz bu şekilde. Benim aşırı hoşuma gitti. Bugüne kadar ki bence en güzel mod bu. Gerçekten bu arada komut değil bu mod. Ben yanlış söyledim herhalde. Herhangi bir komut da yapmıyorsunuz. Modun linkini veririm. Modu kurmanız lazım Forge ile. Forge ile tabii. Forge'suz olmaz.
E, bunlar tipi bu şekilde. Saldırgan, normal, katil. Bu arada Among Us videoları gelebilir. İstek üzerine bilmiyorum. Yani bana e, çok sarmadı ben oyun. Ama çok oynayan kişi var tabii ki. Neyse konumuz bu değil. Bu tür modların devamı için gençler videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok güzel videolar gelecek. Kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Evet, ahtapota saldırmaya çalışıyorum manyak. Ben buradan uzaklaşayım. Ee, gençler bir sonraki videoda görüşürüz. Hepsini silmiş şöyle şunların bunlardan kaçmak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz gençler. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.